Suyu kolaylıkla bir musluktan doldurmaya alışmış hiç kimse yağmurun yağmasına şaşırmıyor. Annesini, babasını, öz kardeşini kaybetmediğiniz sürece birilerinin ölümü sanki gazetelerdeki sadece 3. sayfalarda yaşayan insanların başına gelir. Sanki Allah'ın yarattığı böyle özel bir kitle var. Sadece onlar ölür, sadece onların çocukları hastalanır. Sadece onlar mallarıyla, mülkleriyle ve canlarıyla imtihan edilir gibi hissedersiniz. Ne vakit ki acının bir ucu size dokunduğunda anlarsınız ki evet, bu imtihan meğer sadece o gazetelerin 3. sayfası haber yapsın diye yaratılmış olan insanlar için değil. Bu hepimizin gerçeği ve bir gün hepimiz bununla yüzleşebiliriz realitesiyle karşılaşır ve ikna olursunuz. Ama insanız, bir süre geçer, Allah'ın bize uyarı vesilesiyle gönderdiği bazı imtihanlardan o dersleri birkaç gün alır, birkaç gün sonra yeniden eski hayatımıza dönüveririz. Öyle demişti Amine annemiz vefat etmeden evvel Ebva köyünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Anneciğim dedi, henüz 6 yaşında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ölümü bilmiyor, ölmenin ne demek olduğunu bilmiyor. Ama babasını hiç görmediği için babasıyla alakalı olan biteni şu şekilde tanımlıyordu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zihninde. 6 yaşında bir çocuk olarak, babam gitti ve bir daha gelmeyecek değil mi? Biz babamla bir daha karşılaşamayacağız değil mi anne diye soruyordu ona. Amine annemiz, Amine binti Vehb annemiz orada Ebva köyünde rahatsızlandığında annesine de onu sordu Efendimiz. 6 yaşındaki bir çocuğun aklıyla, anneciğim söylesene şimdi senin sonunda benim babam gibi mi olacak? Sen de babam gibi mi olacaksın diye sorup olan biteni o şekilde zihnine oturtmaya çalışıyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve o gün Amine annemiz bugüne, yarına, belki bundan kıyamete dek gelecek olanların hepsine hitap edecek çok güzel bir şekilde tarif etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nereye gittiğini. Dedi ki Amine annemiz, oğlum, oğlum Muhammed, her başlayan biter, her gelen gider, her yeni eskir, her taze bayatlar, her güzel çirkinleşir, her yaşayan ölür. Ezeli ve ebedi olan sadece Allah'tır. Oğlum Muhammed'im, yolun bundan sonrasını bensiz gideceksin, korkma. Allah seni zayi edecek değildir. Biz bugün bu ülke için, hasreten benim için, benim kardeşlerim ve benim çevrem için çok şey ifade eden bir büyüğümüzü, bir dostumuzu, bir abimizi kaybettik. ÖmerDögeloğlu hocamızı rahmeti rahmana uğurladık. Ama Amine annemizin dediği gibi her doğan ölür, her yeni eskir, her taze çürür.
Rabbimiz böyle yaratmıştır bu dünyayı. Siz çok namaz kılınca, çok ibadet edince, çok iyi bir Müslüman olunca bu dünyada çok iyi bir hayat yaşayacağınız anlamına gelmiyor bu. İçimizdeki en iyi Müslüman, yaratılmış en inançlı, en imanlı insan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. Bu dünyada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 6 evladını kendi eliyle toprağa verdi. Babasını hiç görmedi, annesini 6 yaşındayken toprağa verdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bunu yapan dünya bize ne yapmaz? Dolayısıyla duamız, niyazımız odur ki bu dünyada ibadeti de, kulluğu da, iyiliği de en ihlaslı bir şekilde Allah için yapan ve ecrini sadece Allah'tan bekleyen, karşılığını sadece ölümden sonra geleceğini umarak, Rabbinin rızasını umarak yaşayan kullardan olalım inşallah. Ömer hocamızın ruhu şerifi için, bütün geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.